Buyurun Kemal Bey. Peki efendim.
Kolay gelsin.
Buyurun.
Necla Aydınoğlu'nun siparişlerini almaya geldim.
Evet. Oturun, hazırlıyoruz daha.
Mommy. Baby. Cat baby. Cat cat. Cat baby.
İçimden gelmiyordur demek, nasıl zor sana bunları söylemek. Sevmiyorsan eğer bırakırım ben de yakamı.
Bilirsin süslü cümleleri hiç beceremem.
Nasıl körü körüne inanmışım, Ben bu yalana.
Ama araba kokusu.
Kuklan değilim, oyuncak değilim,
Köpek arabaya yıkayabilir ama araba kokusu olabilir.
bir ben değilim.
Çıkar bir çıkar.
Seni tanıyan herkes haklı.
Ama köpek
Ölünüm deliyim, çağırsan gelirim. Anla be seninim, sevme kalp yasaklı. Yıldız yatağından kalkar bu aşkı duyursa, ne canlar verdim ne yine yetmiyorsa, gün gelip de kadar hesabını sorsa, çek cezanı senin aşktan anladın buysa, benden sonra kimse.
araba köpek sana arabaya kayıyor.
Şimdi biraz ben biraz sen.
Arkadaşlar temizliğimin yarısı bitti. Yani bugün yapabileceklerimi yaptım. Gerisi artık yarına. Çünkü mutfak bir günde bitmiyor malum. Şimdi kendime şöyle bir kahve yaptım. İçinde hem dibek ya da menengiçti ya, tam hatırlamıyorum. Var, hem Türk kahvesi var. İçine şeker eklemedim. Kahvemi içeceğim. Sonrasında biraz oturacağım, dinleneceğim. Artık ne yaparım bilmiyorum. Şimdi bir yandan çayımı demledim. Bir yandan da kızıma şöyle krep yaptım. Çünkü bugün ona ayrı bir makarna yapmıştım. Kendime ayrı makarna yaptım. Çünkü onu yemezdi soya soslu diye. Makarna yedi ama çok fazla yemedi. Ben de aç uyusun istemiyorum. Şöyle güzel tereyağlı bir krep yaptım kızıma. Şimdi onu yedireceğim. Kendime de çerezler hazırlayacağım. Güzel bir çay keyfi yapacağım kızlar. İnanın hiç oturmadım yine. Mutfağı topladıktan sonra tabii siz bir kısmını gördünüz. Ben neredeyse her şeyi, yani çoğunu hallettim. Her şey demeyeyim ama her şeyi tezgahlayıp her şeyi sildim. Dolapların yüzünü sildim. Avizemi sildim falan filan, birçok şey hallettim. Şu sunumluklarımı da yerleştirdim orada. Al anneciğim. Alya.
Ben Kayalar AVM'den şey almıştım ya. Cam sunumluk almıştım. Kavanoz almıştım işte. Onlara çay ve kahve yerleştirecektim. Onları da hallettim. Göstereceğim size. Göstermedim sanırım. Şunu bir Ali'ye vereyim de.
Bakın burayı da böyle yaptım. Aslında diğer tarafa koyacaktım ama oraya sığmadı maalesef her şey. O yüzden yağdanlıkları yan tarafa aldım. Bunları da buraya koydum. Şu krebi yaptığım tavam duruyor soğuması için. Bu şekilde yaptım burayı da. Şöyle çayımı demledim. Kızım hala krep yiyor bu arada. Buraya da şu ölçü kaplarımı falan koydum. Çünkü böyle tatlı yaparken ne bileyim işte tuzlu yaparken <laughs> poğaça börek yaparken lazım oluyor. O yüzden dedim ki en azından kenarda dursun.
Aa.
Bende bunların çelikleri de var arkadaşlar. Bu gold olup da ahşap saplı oluyorlar ya. Ama onları kolye kaldırdım. Sadece bu Elsvaki'den aldığım ölçü kaplarını bırakmıştım. Onları dedim ki artık kullanayım. Koyayım buraya da dursun. En azından gözüm görürse kullanırım. Diğerleri de artık nasip olursa gittiğim yerde paketini açınca kullanırım. Şimdi çayımı aldım. Ver anneciğim. Ver. Tamam. Aliye su içti de. Çayımı aldım. Dinlenmeye geçiyorum. Şimdi eşim aradı. Aşağıda arabayı park ediyormuş. Dedi ki Aliye'ye bir sürprizim var. Aliye uyudu mu dedi. Dedim hayır uyumadı. Şimdi eşimi bekliyoruz. Bakalım sürprizi neymiş. Aliye tabii her şeyden habersiz şu anda.
Delice.
Aliye'nin de ağzında lokma var şu anda. Hala krep yiyor. Haydi. Açıldı. Asansör.
Tata.
Hüsnü baba.
Hoş bulduk kızım.
Sana köpek almış. Eşim kızıma köpek almış. Bana da şöyle bir güneş gözlüğü almış da. Paketini açabilirsem çıkarayım da arkadaşlar bir. Öyle göstereyim. Şöyle göstereyim de yansımayacak şekilde. Bana şöyle bir güneş gözlüğü almış. Ben güneş gözü takmayı çok severim. Yani hoşuma gidiyor. Ay, bu şekilde kesesine bereket inşallah.
Namusumuzu, şerefimizi iki paralık edeceksin. Beni bir kere olsun dinle ne olur. Var bir düşündüğüm.